Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Yaptığım ufak bir kitap alışverişinden bahsedeceğim. Toplam sekiz kitap var. Birisi benim değil ama <laughs> toplam sekiz kitaplık bir alışverişim oldu. İlk alışverişimi Hepsiburada'dan yaptım. Geçen hafta çok güzel indirimler vardı. Her yayın evinde indirim vardı. Yani çok fazla kitapta indirim vardı ama ben çok fazla alışveriş yapmadım. Sadece dört kitap yüz elli T L kampanyasından yararlandım. Orada da istediğim bir kitap vardı. Onu almak için aslında oluşturdum ama gerçekten çok mantıklı bir alışveriş oldu. Hem dört kitap yüz elli T L'ydi. otuz T L'de kitaplara indirim vardı ek olarak. yüz on beş T L'ye dört kitap almış oldum. Yani bu zamanda bir kitap bile alınamayacak bir fiyat. O yüzden memnunum aldığımdan. Diğer alışverişimi de burada Kızılay'da kitap fuarı var. Metro Kitap Altı fuarı. Oradan yaptım. O da çok iyi bir indirime denk geldiği için yaptım. Yoksa daha Kasım ayında yapacağım alışveriş daha başka. <laughs> Yani Aralık ayında okuyacağım kitapları daha sipariş etmedim. Bunlar ekstra olmuş oldular. Bakalım bu ay bayağı bir kitaplara para vereceğiz <laughs> gibi görünüyor. O zaman ilk kargomla başlayalım. Bu dediğim gibi Hepsiburada'dan olan, e, kitaplarım. Şöyle hepsini çıkarayım. İlk eklediğim kitabım bu, şöyle bir çocuk kitabı, Mutlu Su Aygırı diye. Bunu oğlum için aldım. Çok tatlı. Normalde bu kitaplar bile yetmiş beş seksen T L İş Bankası'nın. Yani çok güzel denk geldi bence. Çok güzeldi. İkinci seçtiğim kitabım bu yazarın Arayabilmek kitabı. Bu yazarın sarı olan böyle Vazgeçebilmek isimli bir kitabı bayağı sevildi, bayağı okundu. Hani o kitabı görüyordum aslında, okumak istiyordum. Ama bu indirimdeydi. O kitap indirimde değildi. Dedim ki yani o seviliyorsa bence yazara başlanabilir, bakılabilir hani diye düşünerek aldım. İçi de çok böyle şey boşluklu boşluklu böyle. Hani resimleri falan var, çizimleri var ufak. Şimdi bulamadım ama şöyle gibi. Hani böyle geçişleri falan olduğu için çok kolay okunabileceğini düşünüyorum ve bayağı da sevilen bir yazar olduğu için dünyanın en çok satan kişisel gelişim kitabı Vazgeçebilmeyin yazarı diyor zaten. Kutsal olanı arayabilmek. Bunu okuyacağımı düşünüyorum yakın zamanda. İyi oldu. Asıl alışveriş yapma amacım olan kitaba geçelim. O Noel günlükleriydi. Bu yazarın Vişnenin Cinsiyeti adlı böyle bordo bir kitabı var. Aynı kapağı aynı bu şekilde yine. Onu çok merak ediyordum. Bir YouTube kanalında görmüştüm. Ay, şu an hatırlamıyorum ama, e, bayağı sevilen bir kitapmış. Onu aslında istiyordum. Yazarın bu kitabı indirimdeydi. Dedim ki hem Noel geliyor, belki Noel'de okurum. Hem yazarla tanışırım. Bayağı da uygun fiyatlı olunca bunu ekledim. Bu biraz kalın gibi. Bakalım sayfa sayısına iki yüz yetmiş bir sayfaymış. İçi yine boşluklu, yani şu şekilde böyle bölümlü bölümlü. Resimleri de varmış.
Kolay okunabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Bu ilginç bir kitaba benziyor. Noel için iyi olabilir. Hani öyle bir video fikrim de var zaten. Hani öyle bir video çekersem orada konuşuruz. Üstümde çok uyumlu oldular. <laughs> Seçtiğim kitaplar ve kıyafetim çok uyumlu olmuş gerçekten. <laughs> Son bu kargodan göstereceğim son kitabım ise böyle bir kitap. Raven isminde bir çizgi roman. Ya çok güzel değil mi? Şöyle içi. Ben çizgi roman okumayı bu sene başladım. İlk aldığım çizgi roman da Fahrenheit dört yüz elli birin çizgi romanıydı. Yine Epsilon yayınlarınındı. Ama Epsilon yayınlarının çizgi romanları gerçekten çok kaliteli. Çizimleri, renkleri, diyalogları, yani kitabı çok güzel özetlemişti. Ona güvenerek farklı bir çizgi roman aldım. Hani çerezlik, kısa bir günde, hani bir birkaç saatte hemen okunacak bir kitaptır diye düşünüyorum. Ama hani bu çizimleri böyle oluşu ve bu fiyat oluşu beni çeken kısım o <laughs> oldu. Bunu da eklemiş oldum. Yani böylelikle bu dört kitaba şöyle, şöyle bu ve bunlara toplam toplam yüz on, yüz on T L verdim yani. Bir tane şunu alırsınız diyeyim o şekilde. Yani o yüzden çok memnunum bunları aldığım için. Diğer alışverişimi de e, bunu Instagram'da görmüştüm. Kitap fuarı hikayesinde paylaşmış. Kitap fuarı değil aslında, bir kitapçı, hani sürekli olan bir kitapçı. Ara ara farklı kitaplarda, farklı yayın evlerinde çok güzel indirimler yapıyorlar. Burada Koridor Yayınları'nın beyaz ciltli kitapları var. Onları çıkartayım önce, sonra anlatayım. Bunlar Koridor Yayınları'nın böyle hepimizin bildiği beyaz ciltli kitaplarından. Bunların tanesini ben yetmiş beş T L'ye aldım. Çok uygun değil mi? Yani orijinal kitaplardı bu arada. Ben <laughs> acaba dedim korsanlar mı, ama hayır değiller. E, bu yayın evinden Aşk ve Gurur'u ve Oblomov kitaplarını okumuştum. Çeviri olarak hani farklı bir yayın evinden okumadığım için karşılaştırma çok yapamıyorum. Ama puntoları olsun, ondan sonra böyle korunaklı olduğu için hani okuması da kolay. Hani böyle açılabiliyor kolayca. İçinde ipi falan var. Yani okumak olarak çok konforlu. Hem de yıpranmıyor. Hani kalın kitapları İş Bankası'ndan okuduğumda benim ortası çizgi oluyor, yıpranmış olan ikinciyi okumaya çok kitabın hayrı kalmamış oluyor. O yüzden Koridor Yayınları bu konuda iyi. Ama dediğim gibi çeviri olarak bunlar mı iyidir, İş Bankası mı iyidir, aralarında çok fark var mıdır onu asla bilmiyorum. Yani ama görünüşleri, tasarımları falan ben çok sevdiğim için ve yetmiş beş T L olduğu için dört tane kitap aldım. Onları göstereceğim şimdi size. İlk aldığım Jane Eyre. Evet, bu kitabı <laughs> hala okumadım ama şu çiçekleri falan yani çok güzel ya. Çok güzel tasarlıyorlar. Ve kitaplıkta çok güzel duruyor. Yani içi de şöyleler. Bölümlü bölümlü. Puntoları da büyük. İş Bankası'na göre mesela puntoları bayağı büyük. Ve bayağı hoştu. Bunu çok beğendim. İlk olarak bunu aldım. İkinci olarak Uğultulu Tepeleri aldım. Bunu da hala okumadım. Yani bunların hiçbirini hala okumadıklarım olduğu için aldım zaten. Bununki de böyle şemsiye gibi bir şeyler var ama böyle bir şey. Böyle bir kitap.
Bronte kardeşlerden. Charles Dickens'tan İki Şehrin Hikayesi. Evet, bunu da okumadım. Bunun tasarımı o kadar güzel değil ama çok sertler ya. Seviyorum. Bir yandan da güzel duruyorlar. Son olarak da Suç ve Ceza'yı aldım. Suç ve Ceza'yı ben kısaltılmış versiyon gibi, hani okul kütüphanemizde mi artık, mahalle kütüphanemizde mi, öyle bir yerden bulduğum kısa bir Suç ve Ceza kitabı vardı. üç yüz üç yüz elli sayfa kadardı. Onu okumuştum ama konuyu çok net hatırlamıyorum. Bir de böyle büyük halini okuyayım istedim. Ay, yine bunu da buradan tercih etmiş oldum. Umarım severim yani. Umarım çevirisi de iyidir ve memnun kalırım. Bunların okumaları çok iyi oluyor. Çünkü yıpranmama hissi var ya, o bana daha iyi hissettiriyor. Ama tabii taşımak çok zor. Hani yanımızda götürmek çok zor bu kitabı. Ama diğerleri de zordur. Sonuçta sayfa sayılara yakın diye düşünüyorum. Benim alışverişim bu kadardı. Çok fazla boş konuştum. <laughs> Bu dördü şöyle doğru. Çok güzel. Şöyle. Bu dördü böyle. Sonra da bu üçü de böyle. Şöyle. Şöyle bir kitap alışverişi yapmış oldum. Şöyle göstereyim hepsini. Böyle tatlı bir kitap alışverişi olmuş oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yorum yapmak isterseniz ben çok mutlu oluyorum yorumlarınızı görünce, beğenilerinizi görünce. Buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.